Aşağıdaki cümlelerin hangisinde doğru sözcüğü edat görevinde kullanılmıştır? Doğru sözcüğünün edat olabilmesi için kendinden önceki sözcüğün bu EA yönelme hali ekini alması, ardından doğru sözcüğünün gelmesi gerekir. Bakalım. A'da bu konuda sana doğru söylediğimi bilmelisin dediğimizde, evet kendinden önceki sözcükte bu EA gelmiş ancak doğru sözcüğü söylediğimi şeklinde gelen fiilimsiyi belirtme amacıyla kullanılmış. Nasıl söylediğimi, doğru söylediğimi şekliyle. O nedenle burada kesinlikle zarftır. Doğruyu bir de benden duyman gerekir dediğimizde burada doğru sözcüğü bir kavramı karşılayacak şekilde geldiğinden isimdir. C'de sahile doğru yağmur altında ıslana ıslana yürüdük dediğimizde doğru sözcüğünden öncekinde bu EA var ve bize yön bildirme amacıyla kullanılmış. Kesinlikle edattır. Doğru cevabımız geldi ama diğerlerine de bakalım. Bence yaptığın tüm hareketler doğruydu dediğimizde buradaki doğru yine kavramı karşılayacak şekilde geldiğinden isimdir. E'de doğru konuştun da ben mi inanmadım sana cümlesinde doğru sözcüğü konuştuğun fiilini belirtecek şekilde gelmiş. Nasıl konuştun, doğru konuştun şeklinde cevabı bulabiliyoruz. Burada da o nedenle zarftır. Doğru cevabımız kesinlikle C seçeneği olacaktır. Bu dizelerde altı çizili sözcükler türlerine göre ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Hayatı bir gömlek gibi sıyırsam mı üstümden dizesinde gibi sözcüğü her zaman edat olarak geliyordu karşımıza. Mığımı ise zaten bizim soru edatımızdı. Ya da dediğimizde ise burada bağlaç göreviyle kullanılmıştır. Ölüm bile istemez olur adamı gün gelir dizesinde ise buradaki bile, dahi, hatta dda bağlacı hepsi bağlaç olarak karşımıza gelir. Ancak son anda dediğimizde buradaki an bir kavramı karşılayacak şekilde verilmiş bize. O nedenle burada kesinlikle isim diyebiliriz. Zaman anlamında verildiğinden doğru cevabımız E seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat kullanılmamıştır? A'da dönem sonu sınavları önümüzdeki hafta yapılacakmış cümlesinde edatımız mevcut değil. Aslında doğru cevabımız ama diğerlerine bakalım. B'de oraya bu sözleri işitmek için gitmedim cümlesinde için edatımızdır. C'de Yahya Kemal Beyatlı Parnasizm'den fazlasıyla etkilenmiş bir şairdir cümlesinde fazlası ile şeklinde birleşmiş vaziyette gelen bir edatımız mevcut. Neden bağlaç değil? İleyi kaldırıp yerine V getirebilseydik bağlacımız olurdu. Ancak Parnasizm'den fazlası ve etkilenmiş bir şairdir diyemediğimiz için buradaki edatımızdır.
D'de yarına kadar tüm ödevlerimi bitirmem gerekiyor cümlesinde kadar sözcüğü kendinden önceki sözcük EA yönelme halini almış vaziyette gelirse karşımıza edatımız oluyordu. E'de ise başkalarının laflarına göre hareket etmeden önce iyi düşünmen gerekir cümlesinde göre sözcüğü de yine kendinden önceki sözcüğün EA yönelme hali eki almasıyla karşımıza geldiğinde edat oluyordu. Bu nedenle doğru cevabımız kesinlikle A seçeneği demeliyiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat yüklem grubunu oluşturmaktadır? A'da bu sınıftaki en iyi öğrenci sendin cümlesinde yüklemimiz sendin ve sen sözcüğü zamir olduğundan elbette edat yüklem grubunu oluşturmuş diyemeyiz. Zaten sözcüğümüz tek bir sözcük olarak geldiğinden grup şeklinde de karşımıza çıkmamış. B'de tüm çalışmaları ailesine iyi bir hayat sunmak içindi derken için burada bizim edatımız ve yüklemimiz de iyi bir hayat sunmak içindi şeklinde yüklem grubu olarak karşımıza çıkar. O nedenle doğru cevabımızdır. Ama diğerlerine bakalım. C'de onunla konuşmayarak mı mutlu oldun cümlesinde yüklemimiz mutlu oldundur ve mutlu sözcüğünün olmak yardımcı fiiliyle birleşmesi sonucu birleşik bir fiil olarak karşımıza gelir. D'de ise adam her zaman olduğu gibi yine yalnızdı cümlesinde yüklemimiz yalnız, yani bir yüklem grubu olarak karşımıza gelmedi ve yalnız sözcüğü bir kavramı karşılayacak şekilde geldiğinden isimdir. E'de ise senin kadar iyi bir insanı tanıdığım için çok mutluyum cümlesinde yine mutluyum sadece bizim yüklemimiz ve mutlu sözcüğü bir kavramı karşılayacak şekilde geldiğinden isim olarak karşımıza çıkmış. Bu nedenle doğru cevabımız kesinlikle B seçeneği olacak. Numaralanmış cümlelerin kaçında ile bağlaç olarak kullanılmıştır? İle karşımıza hem edat hem bağlaç olarak çıkar. İleyi kaldırıp yerine V getirdiğimizde anlamlı oluyorsa buradaki bağlaçtır. Ancak bu şekilde bir anlam elde edemediysek edat olarak karşımıza çıkmış demektir. Bakalım, yaşıtlarınla çok iyi anlaştığını görmek beni sevindiriyordu cümlesinde ilemiz burada. Kaldırıp yerine V getirelim. Yaşıtların ve çok iyi anlaştığını görmek diyemeyeceğimizden buradaki edattır. İkincide tüm dosyalara anlayan gözlerle baktı dediğimizde yine ileyi gördük. Kaldırıp yerine V getirdik. Gözlerin ve baktı diyemeyeceğimizden buradaki de yine edattır. 3'te bu soruyu sadece Mehmet'le Yağmur çözdü derken yine ileyi kaldırıp Mehmet ve Yağmur çözdü şeklinde kullanabileceğimizden buradaki bağlaçtır. 4'te okuduğum şiire elindeki sazla eşlik etmesi hoşuma gitti cümlesinde ileyi görünce yine hemen kaldıralım. Saz ve eşlik etmesi diye kullanamayacağımızdan buradaki yine edattır.
5'te önceki haliyle şu anki durumu arasında çok fark var cümlesinde ile yine kaldıralım. Önceki hali ve şu anki durumu arasında diyebileceğimizden buradaki yine bağlaçtır. 6'da ticarette karla zararın kardeş olduğu fikrini savunanlardanım cümlesinde yine ileyi kaldıralım. Ticarette kar ve zararın kardeş olduğu diyebileceğimizden yine bağlaçtır. 7'de ise söyledikleriyle yaptıkları birbirine uymuyordu cümlesinde yine ileyi kaldırıyoruz. Söyledikleri ve yaptıkları birbirine uymuyordu diyebileceğimizden buradaki de yine bağlaçtır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan bağlaç cümleye koşul gerçekleşse de amaca ulaşılamayacağı anlamını katmıştır? A'da bu vakitten sonra ders çalışsa da başaramaz cümlesinde D da bağlacımız. Ve koşul gerçekleşse bile, yani ders çalışsa bile amaca ulaşılamayacağını, başaramayacağını vermiş bize. Bu nedenle doğru cevabımız olacaktır ama diğer seçeneklere bakalım. Çok çalışmamasına rağmen istediği bölümü kazandı cümlesinde bağlacımız yok. Burada a rağmen şeklinde gelen kısım bizim edatımız ve zaten amaca ulaşıldığını da bildirmiş bize, bölümü kazanmış. O nedenle eleriz. C'de okulu başarıyla bitir ki güzel bir işin olsun cümlesinde bağlacımız buradaki ki. Ancak koşul gerçekleşse de amaca ulaşılamayacağı kısmıyla alakalı bir bilgimiz mevcut değil. D'de Yiğit sınava girmeyecekmiş, oysa ki en çok çalışan oydu cümlesinde yine buradaki ki bizim bağlacımız kalıplaşarak gelen bağlaçlardan ve koşulun gerçekleşip gerçekleşmediği, amaca ulaşılıp ulaşılamayacağı ile alakalı bir bilgi mevcut değil. E'de çok kitap okursan tüm derslerde daha başarılı olduğunu göreceksin cümlesinde yine aslında bizim bağlacımız mevcut değil. O nedenle eleriz. Doğru cevabımız kesinlikle A seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde değil sözcüğü ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? A seçeneğinde kahramanlık konulu şiiri sen değil, o okursa daha iyi olur cümlesinde bir kıyaslama söz konusu. Sen değil bir başkası anlamında. B'de kitapların tamamını değil, ikisini okursan yeter cümlesinde de yine tamamını ve ikisini şeklinde bir kıyaslama var. C'de sadece sözlerine değil, davranışlarına da dikkat etmelisin kısmında yine sözlerine, davranışlarına şeklinde bir kıyas söz konusu. E'de Tanzimat dönemini bu yıl değil, gelecek yıl işleyeceğiz cümlesinde de yine bir kıyaslama mevcut. Ancak D seçeneğinde bir kıyaslama söz konusu değil. Onun yazısı güzel değil şeklinde geldiğinde burada bir olumsuzluk ifadesiyle vermiş sadece. İstersen ben yazayım dediğimizde bir seçme sunmuş. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir.
Bu dizelerde anlam bütünlüğünü tamamlayabilmek için boş bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisi getirilmelidir? Bize madem ki, oysa, üstelik, halbuki, sanki diye sözcükleri vermiş. Ben bir şehre geldiğim vakit o başka bir şehre gitmese, Singapur yolunda demeseler, bana bunu yapmasalar, yorgunum, parasızım, pasaportsuzum diye devam ettiğinde hem yorgun, hem parasız, hem pasaportsuz anlamı çıkmış buradan. O nedenle burada kullanabileceğimiz en doğru sözcük üstelik olur. Yorgunum, üstelik parasızım, pasaportsuzum şeklinde. O nedenle doğru cevabımız C seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde NN bağlacı nesneleri bağlamıştır? A'da ne karanlıktan ne de sessizlikten korkuyordu cümlesinde. Korkuyordu burada yüklemimiz. Neyden korkuyordu diye sorsak karanlıktan ve sessizlikten cevaplarını alacağız. Neyden sorusuna aynı ekle biten cevaplar aldığımızdan burada dolaylı tümleçleri birbirine bağlamıştır. B'de bu konuyu ne ben ne de sınıftakiler anladık dersek, anladık yüklemimiz, anlayan kim? Ben, sınıftakiler şeklinde cevap vereceğimizden öznemizdir. Bağladıkları. C'de ise yaptıklarını ne bana ne de annesine anlatmış cümlesinde anlatmış yine yüklemimiz. Kime anlatmış şeklinde sorsak annesine ve bana şeklinde aynı ekle biten cevaplar alacağımızdan yine dolaylı tümleçleri birbirine bağlamıştır. D'de ne sen ne de ben bu konuda tam olarak haklıyız cümlesinde haklıyız yüklemimiz. Haklı olan kim? Sen, ben şeklinde cevap vereceğimizden yine özneleri birbirine bağlamıştır. E'de ise bana ne telefon numarasını ne de adresini verdi cümlesinde verdiği yüklemimiz, neyi verdi desek telefon numarasını ve adresini cevaplarını vereceğimizden burada belirtili nesneleri birbirine bağlamıştır. Doğru cevabımız kesinlikle E seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat kullanılmamıştır? A'da mutluluğun için derken edatımız mevcut. B'de ise sana göre şeklinde gelen bir edatımız var. C'de onun anlattıklarıyla benim bir ilgim yok derken burada ile var. İleyi kaldırıp yerine V getirebiliyorsak bağlaç oluyordu. Getiremiyorsak edattı. Bakalım. Onun anlattıkları ve benim bir ilgim yok diyemeyeceğimizden buradaki yine edattır. D'de size gelirim yalnız evden izin almalıyım cümlesinde yalnız sözcüğünün yerine sadece bir tek getirebiliyorsak burada edatımız oluyordu.
Yerine yalnız sözcüğünün ama, fakat getirebiliyorsak o zamansa buradaki bizim bağlacımız oluyordu. Size gelirim sadece bir tek evden izin almalıyım demektense size gelirim ama evden izin almalıyım daha anlamlı olacağından buradaki bizim bağlacımızdır. İki cümleyi birbirine bağlamış. Doğru cevabımız geldi ama E'ye de bakalım. Hayat akıp giden su gibi şeffaftı aslında derken burada yine gibi edatımız. Doğru cevabımız kesinlikle D seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gibi ile kurulan edat öbeği sıfat görevinde kullanılmıştır? A'da yıllar rüzgar gibi geçiyor derken burada geçiyor fiilimizdir ve nasıl geçiyor diye sorsak rüzgar gibi cevabını veririz. O nedenle buradaki zarf görevinde kullanılmıştır. B'de çocuk düne göre daha iyiymiş gibi görünüyor derken görünüyor bu defa fiilimiz. Nasıl görünüyor diye sorsak daha iyiymiş gibi cevabını alırız. O nedenle buradaki bir fiile sorduğumuzdan nasıl sorusunu yine zarftır. Onun gibisini derken de burada aslında bir tamlama yapmış. O sözcüğü ın in tamlayan ekini, gibi sözcüğü ise tamlanan ekini almış. Bu nedenle burada onun gibisi isim tamlaması göreviyle kullanılmış. D'de yemekten sonra getirdikleri çay buz gibiydi derkense yine isim olarak kullanılmış. Buz gibi idi şeklinde okuyabildiğimizden aslında bir edat öbeği ek eylem alarak yüklem olmuş. Bu nedenle isim göreviyle diyebiliriz. E'de sonsuzluk gibi bir his derkense buradaki his bir isimdir ve nasıl bir his diye isme sorduğumuzda nasıl sorusunu alacağımız cevap sonsuzluk gibi kısmı sıfatımızı oluşturur. Bu nedenle doğru cevabımız kesinlikle E seçeneğidir demeliyiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlem ayraç içinde verilen anlam ilgisiyle kullanılmamıştır? A'da hadi ya sen de mi bu konuda böyle düşünüyorsun cümlesinde bir şaşma anlamı söz konusudur. B'de bu iş de bitmek üzere ha göreyim seni derkense azarlama söz konusu değildir. Burada daha ziyade bir yüreklendirme anlamı söz konusudur. O nedenle doğru cevabımız geldi ama diğerlerine bakalım. C'de ah ne de güzeldi eski dostluklar dediğimizde evet özlem burada aslında verilen anlam ilgisiyle ünlemi kullandığımızı gösterir. D'de eyvah tüm yaptıklarım boşa bir çabaymış dediğimizde ise yine üzüntü anlamı katmıştır ünlemimiz. E'de ise oh be sonunda memleketime ulaştım mutluluk anlamı katmıştır. Bu nedenle doğru cevabımız kesinlikle B seçeneği olacak.